Ayşe çalışmayacak! Artık evde oturacak! Ne? Evet. Ee, bundan sonra ona her şeyi tek tek ben öğreteceğim. O zaman eti senin, kemiği de senin. Evet. Mutluluktan ölüyorsun, hadi öyle gülümse, hadi. <gülüyor> <gülüyor> ya siz bayağı böyle romantik komedi çifti oldunuz ya, vallahi. Sonunda full stil takı tasarımlarıyla görüşmelerimiz önemli bir noktaya geldi. İsmi neydi kıldığın? Fulya Ferah. Biz bu ismi nereden tanıyoruz? Hmm. Vallahi bana da hiç yabancı gelmedi. Bir hanımın adı da size yabancı gelsin, 32 dişimi birden kıracağım, Vallahi billahi. Oğlum, sen bu Fulya Hanım'ı tanımadığına emin misin? Ya baba dedim ya, ilk defa duyuyorum öyle birini. Ne oluyor burada? Sen kıskanıyor musun beni? Sen benim, seni kıskanmamı mı istiyorsun? Ben, ben. Afili Aşk yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.